Hepinize yeniden, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz da bu ne? Şunu Allah. Gündüz. Ha, şimdi oğlum bu gündüz kalmıyor. Mı? Ay çekil de. O ne lan? O ne biçim? Ha, atladım. Onu atlanıyor mu? Aman atlanıyor. Bu Allah. Bu ne ya? Ne değişik parkur.
Kanka bu ne parkuru?
Ben de bilmiyorum valla. Bloklar yok alıyor. Hı.
Hmm.
Zıpla. Aha. Ya. Böyle şimdi.
Sanırım kanka direkt atlayacağım.
Ya tam tersi.
Karana, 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 karana.
Hile yapar insan ya. Allah! O ne lan? Buradan mı yandım?
Kanka başka bir parkur açsaydın yani. Map saçma.
Lan yapıyordum ya. Üf. Ben gider. Ölüyorum acı içinde.
Ölüyorum Allah, sesimi duyan yok Allah. Bir gün geleceğim, seni de göreceğim.
Şimdi on saat biz burada uğraşacağız.
Ölüyorum Allah, sesimi duyan yok Allah.
Aha. Arkadaşlar ben videoyu durdurup yeni bir parkur açacağım. Şimdi başlıyorum. Evet arkadaşlar. Aa! Yeni parkur açtım.
Aa, yeni parkur. Acaba bu ne parkuru? Satın mı? Satın mı aldın? Para parkuru o ne? O nasıl? Bu ne lan?
Ben de anlamadım.
Neyse başlat.
Ne?
Ha kutu, kutuda bir şey yok. Bulduğumuz eşyaları koyacağız. Kanka ya.
Ne?
Kanka yapma, Allah'ına yapma.
Takıntım var.
Takıntın yok, bilerek yapıyor.
Bir daha bir bakalım.
Allah'ına.
Arkadaşlar bu oyunda
Salak mısın sen?
start. Tamam. Bölüm bir. Tam butonlar. Bölüm biri de yapamazsam yuh derim kendime. Hoppa. Hoppa.
Sen yine o ne lan?
Aa, onu yere düşünce hemen buraya atıyor. Bunlar insan mı? Ya insan.
Yamuk yamuk olmuş.
Aa yere aa, aa şuna adamın papucunu değersek bir şey olmuyor. Allah yapıyordum orayı. Allah. Abi ben şu karşıya geçeceğim. Allah biz parkura yapak. Öyle yap. Hoppa tamam. Allah hayır. Hop burada speed kesmiyor. Hop. Hoppa yaptım mı? Yaptım.
Uyuyor.
Allah yaptım. Yere düştüm ama ölmedim. Yaptım mı? Yaptım. Yaptım mı? Yaptım. Yaptım mı? Yaptım. Yaptım. Allah. Allah. Of. Adamın popiş arasından geliyoruz. Neyse. Arkadaşlar karın, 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 karantinamız nasıl geçiyor? Ben hile yaparım vallahi. Yaparım lan. Varsayla. Kır bunu. Oo, gizli yer.
Kanka senin oyunun ismi neydi?
Adam gizli yer yapmış.
Yemin et.
Aynen.
Ben hemen başlayacağım. Ya da baştan baştan. Kanka spawn point çekmek var mı?
Ne? Adam envanterdeki şeyleri bile görünmez yaptırıyor ya. O kadar hile yaptırmıyor.
Kapıyı çaldığımda hemen bas açma.
Abi ya. Yok. Daha ben birinci bölümü geçemiyorum. Kesin video bayağı uzun olacak. Lan. Allah. Birden ekran gitti. Allah. Allah. Ne oluyor ya? Oha ya.
Hmm, bak gel bak gir.
Evet arkadaşlar. Allah.
Ya hak. Ya hak. Ama buradan karşısına yapamıyorum. Allah. Hadi. Ee, buradan nasıl yapacağız? Ha, tamam anladım. Şuraya. Buradan buraya. Hadi kır artık. Ve kırıldı. Evet, parkuru kolay bir şekilde yapma. Aman. Öbür bölüm. Bu ne ya? Ne değişik bölüm. Bu çok kolay. Bu bayağı bir kolay ama. Aynen, bu bayağı bir kolay. Adam böyle sallamasına blok koymuş. Oo bak orası biraz zor. Hoppa hoppa hoppa. Hoppat. Pat hoppa hoppa yaptık. Bu kolaydı. Hmm, of bak bu da kolay. Hı hı. Allah. Hoppat. Double. Allah. Lan. Parkuru bozduğumuz için en başa atıyor. Adam çok iyi yapmış. Abi. Korkudan. <laughs> Abi ya. Aa, oğlum. Oğlum ben giderim. Ula hop. Ula hop. Bakın şimdi. Hadi. Adam yere ne koymuş? Ölüm bloğu mu ne koymuş ya? Hadi. Abi ya bir oraya gidemedim. Buradan gitmeyi deneyeyim. Abi tamam tamam ben parkur yapamam. Hile yok. Hadi. Ben hile yapamam ki. Parkurun professional değilim. Hadi. Tövbe estağfurullah. <gasps> Oğlum ben daha düşmeden Allah. Bu sefer düşüyordum ama. Hadi. Abim. Arkadaşlar bence bu bölümün ikinci, dö-, üçüncü böl-, dördüncü, beşinci bölümü bile gelir bence. Çünkü Parkurda çok iyi değilim ben. Hatta bak hiç iyi değilim. O kadar Minecraft oynuyorum. Hayır. Şimdi düşemem. Oyun hayır. Hayır.
Ben başka, ben başka bilemem.
Evet arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Da taha. Daha şuraya kadar çıkacağız. Bir şey deneyeceğim. Ben niye bunu yaptım? Hadi. Hadi. Yetti. Yetti. Vallahi bayağı bir yetti. Yetti. Oh, en kolay yer. Lan. Adam görünmez blok koymuş. Yo, bu başka blok ha. Bu masayı nasıl yapmış lan? Evet, mis gibi. Buraya çimen koymuş. Niye? Aa, ölüyor. O ne lan? Neyse biz hiçbir şey yapmadan böyle yapalım. Oh. Oh, çok kolaymış ya. Bakın hemen yaptık. Çık çık pat. Allah. Hop. Yapar. Hop. Allah, o ne? Ha, bu bayağı kolay. Bunun neresini kimse yapamaz. Bu sefer yukarıdan. A C'den yapacağım. Aha tuttum. Aha tuttum. Ve tuttum. Tamam. Ve bas.
Ben senin komut blok onun. Burada bir şey var. Adam buraya parkur yapmış. Ay bizim yapacağımız parkurlar. Ama uçan ağaç. Uçan ağaç yapmış. Ha bakın ben şu parkuru denemek istiyorum. Allah. Neyse. Ben şuradan başlarım. Hı hı. Ule. Ule. Küçük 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 fur fur diye yapıyoruz. Ve gidiyoruz.
Ya bırak. Allah'ına bırak.
Haritanın içinden geçtim. Hmm. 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 Dur bir. Şuraya çık. Aa, A, I, M, M, E. Evet. Minecraft'ta Ahmet yazılışı. Haritanı yok ettik ama. Ha, bu bundan kolay mı olur? Bu ne? Ha, adam buraya şöyle yapmamızı istemiş. Böyle kırın demiş Elsi'de. Ve böyle play demiş. Böyle böyle yapın demiş. Tak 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 tak. Oğlum bak sizden iyiyim. Çık çık. Parkur. Parkur dediğim buna denir. Evet.
Onu bildiğiniz havada yürüyorum. Allah uçak.
Al beni geri.
Neyse arkadaşlar. Brawl Stars oynuyorum. Hadi Brawl Stars. on senedir bir karakter çıkartamadım. on sene oldu. Diyorlar hiç karakter çıkmasa Leon falan veriyor diyorlar ama ben hiç inanmam. Kim benim?
Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hı.
Ben bugün Merve Altun'la birlikte e, güzel bir e, oyun oynamayı düşünüyoruz. Merve şu an yanımda. Merve, ben Değil mi Merve? Sen gelsene Merve. Biz karar verdik. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz çekelim dedik. Büyük ihtimalle benden çok illa sorular falan gibi geliyor. Sanki üniversite sınavına giriyorum ve eğer geçersem üniversiteye kazanabilecekmişim gibi zor sorular soruyor.
Evet.
Ben daha basit sorular soruyorum. Sen ne düşünüyorsun Merve bu konu hakkında?
Evet arkadaşlar.
Biz birbirimizi çok seviyoruz arkadaşlar. Evet, çok seviyorum. Bence ben Cemoş'u tanıyorum. Ben çok içi dışı böyle bir bir insan olduğum için beni büyük ihtimalle tahmin ederim. Ama Merve biraz titrenmiş. Ya ben bile kendimi olarak iki tane güzel.
Evet arkadaşlar.
Bu var ya birbirimize vallahi yeminle neyse.
Pusarak devam edelim.
İstediğin rengi seç al.
Pusmak en iyisi.
Bak seçtim. Ben de maviyi aldım.
Arkadaşlar Frank'e bakın.
Ben soracağım ben mi? Sen
Vuruyor vuruyor bir daha vuruyor. Vuruyor vuruyor bir daha vuruyor. Çık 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 çık.
Ama üç bir gel gel.
Orada küçücük bir şeyle görmüşüm.
O bir bir.
Altılık. Yuh.
İki bir.
Aa, kaç.
Bir ya.
Kaç.
Geldim. Ben o zaman ilk soruyu ben soruyorum.
Hop.
Vücudumda en çok huylandığım yer.
Hop.
Bak sevmediğim demiyorum. Huylandığım diyorum.
İsyan.
Cevap. Utandığım ya da sevmediğim değil. Onu söylesem çok huylandığım.
Hop. Sekiz bit alırsın onu. Hadi gel gel gel. Hmm. Arkadaşlık.
Ne yazdın?
Yanına gideceğim. Bakın kesin vuracak. Kesin.
Ben kulak yazmıştım. <laughs> Kulaklarımı sevmiyorum evet ama en çok huylandığımda
Oh vallahi vurmadı. Hop pat hop pat. Pa Allah arkadan şöyle geliyor.
Ben oynamadığım için huylanıyorum da en çok huylandığım yer dengim kanka.
Hop pat hop pat.
Aşırı ama
Aa beni öldürdü. Ben hiç kimse.
ben kimse bilmiyor, ben düşünüyorum.
Bundan sonra.
En sevdiğim A V M.
Beş kupa iyi.
Oha ya. Şunu yazayım buraya.
Neyse.
Yazdım. Yazıyorum.
Rico'yu seçeceğim. Rico ile kendime güveniyorum.
Vay. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar Merve Yalçın, Merve Yalçın, Merve Yalçın ömrünü ve TikTok fenomenliğini Zorlu A V M'ye borçludur. Evet, Zorlu A V M'yi çok seviyorum. Buradan selamlar sahibine. Merve'yi stokladığım zamanlarda Zorlu A V M. O zamanlar arkadaşım değil. Hayat, hayat şeyim, zevkim yani. Al- alışveriş merkezlerini çok seviyorum. Özellikle Zorlu'yu. Tabii. Benim giymeyi en sevdiğim tarz.
Göbek üstü.
Spor. Bence. Aa evet doğru.
Bence kimse yazmış. Tabii ki de bunu nasıl bilmeyeyim? Spor arkadaşlar yani. Aslında buraya pijama yapacaktık ama. <laughs> Yapmıyorum. Çok mantıklı. Evet. Çok mantıklı. Normal şartlarda pijama. Evet kesinlikle. İlla ki ben zaman pijama.
Bacaklar. Yalan söylüyor.
Beni zorla falan bir yere giderken onlar tamamen tasarımı Merve'ye ait.
Aa, aa.
Ben asla değil. Ama arkadaşlar kız olmak giymeyi yakıştırmıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Bana ben elbise elbise giyeyim. Çünkü ben hep alışık değilim. Yok Cemre elbise giyince, ayakkabı giyince özellikle Ondan sonra şehir merkezinde oluyor.
Nani?
Zaten normalde çok güzel ama ben şehir merkezler beni kendinden giydirsen.
My
Çıkar çak taf.
Ah.
Evet sor bakalım soru.
O kutuyu almayacağım.
Yemek. Ya ama şimdi.
Nani?
Ne?
Ben kaç kaç kaç.
Nani my
Oha ola ola o tek yedim. Ben en iyisi bence Rico'yu kaçın.
Ama kanka benim en sevdiğim
Ben Penny'yi seçeceğim. Penny, Penny'yi çok iyi oynuyorum. Penny.
Zorunda yiyorsun yani.
Böyle tak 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 yaparım. Kırarım.
Ete boş yapma baba.
Kabul etsemem bu işte.
Güzelce
Ortada da çok var, çok da yokmuş.
Evde kırk altı paket noodle yemeği biliyorum ama. O yemekten
Hadi oradan vuramadım.
Herobrine'nin köyünü buldum sonunda.
sevdim ben değil gerçekten. O ölürüm bak ya.
Şşt.
Ama ne yapacağımı söylemiştim. Evet ya ben zaten biliyorum senin ama.
Penny versus Shot.
Kendim şeyin kafasını yaparız ya. Sıkmalı olsa.
Ve çat çat çat.
Daha önce kaç kez göz ameliyatı oldum?
Çat. Çat.
Bunu ben kağıda geçirecektim.
Çat. Hı hı.
Evet. Yanıltıcı bir soru olur dedim. Belki şüpheye düşer dedim ama bir kez oldu.
Çat.
O da gözümde şeyler vardı. Değil mi? Arpacık. Arpacık. Evet. O yüzden hayatımda ilk defa ameliyat.
Merve gittim çıkaranlar
Geçmiş olsun.
Oh.
Yani My
Değil. Değilsin aşkım. Hep şarkı.
Git.
Çat. Çat. Abi.
Mutsuzken hangi şarkı dinliyorum?
Allah. Çat. mister P öl. mister P ya. mister P. Artık da. Neyse arkadaşlar.
Mutsuzken hangi şarkıyı dinlersin?
Bir tane dostluk maçı atalım.
My Messenger.
Ya bu muydu diyeceğim?
Oh, evet.
Seç oyunu yap. Tamam.
Hayır kanka biliyorsun yok ya. Dur ya aklıma gelmiyor. İpucu ver.
Baba merhaba.
Abi çok kötü.
Baba merhaba. Baba merhaba. Baba merhaba.
Ay değil mi?
Keltoş anana koş. Anana koş, anana coş. Düzgün dost.
Gel gel gel. Hop.
Macintosh, Mardingoğlu, Norm Ender. Bizim
Ya, pa, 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 pa.
Baba fanları.
Ha ya, yanlış yaptım, yanlış.
Ne diyorsun ya? Ben şarkının ismi Baba'ya gittim ya. Ama ya. Ben arkadaşlar şarkı olarak Baba'ya gittim ya.
Seç oyunu.
Benim şarkısı var. Ben ilk defa duyuyorum biliyor musun? Yeminle baba şarkımız. Bayılırım bu şarkıya. Yemin ederim. Hepsini hepsini girmeye.
Mardingoğlu, Norm Ender.
Ama kanka Nilüfer varken bir de diğer baba şarkısını dinlemezsin yani.
Hı hı, hı hı.
Yani beni olduğum gibi kabullen. Yüzümde kaç tane ben var? E anasını. Yani anladın mı? Bir daha dünyaya gelsen şunu yapacağım dediğim şey.
Yuhu.
Bunu sürekli söylüyorum. Bir daha dünyaya gelsen yapacağın şey. Evet. Çok zengin olmak, çılgınlar gibi para harcamak.
Çat. Çat çat. Ve çat.
Zaten öyleyim falan. Merve gerçekten arkadaşlar inanamayacağınız kadar zengin olmak ve sadece para harcamak istiyor.
Oğlum oğlum.
Bunu da dipnot olarak. Kötü olarak algılamayın. Bence harika bir Bayılıyorum.
Allah Allah Allah.
Kendi paramı harcamayı seviyorum. Bunun altını çiziyorum.
Bakın taret
Başkaları gibi.
taretimi buraya koydum ve böyle yaptığımda çat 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 çat. Allah belanı versin senin em.
Hmm. Mortis'in şu uzunluk Allah uzunluk mesafelerini ben mesela koltuğa istiyorum. Allah. Mesela
Ben bir
ödül avına gel. Şu muydu? Şu muydu? Şu muydu? Şu muydu? Allah. Şu muydu? Şu muydu? Şu muydu? Aynen bu. Ödül avı. Siz istediğiniz map'te oynayabilirsiniz. Seç oyunu yapın. Bakın üstteki şey doluyor. Normal mesafe böyle, bunu doldurunca bayağı uzak. Vaa! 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 Allah, bayağı iyi ulti attım da. Gideceğim herkese tak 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 yapacağım. Tak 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 tak. Çok iyi yapamadım. Çık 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 çık. O o içinden El Primo çıkar. Ve Ahmet'i alır. Abi. Abi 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 o abi ya. Kaybedeceğiz. O yenik. Bizim adamlar zaten pro oynuyor gibi. Pro dedim öldüler. Pro dedim öldüler. Ben de öldüm. La otuz bir kaybedeceğiz. Musa Musa sen bizi kota. Gırırırırırırı. Rırırırırırır. Oha oha oha. İsa Musa sen bizi kutsa.
Ev yok oldu, ev yok oldu, ev yok oldu,
Oğlum gitti lan.
Kapatın, ben bir şey
Ve hadi. Abi ya. Çıkış. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Umarım yok.
Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.